Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Extreme on altı oynuyoruz. Extreme on altının ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Aa, sen bu ana ligde en son Şampiyonlar Ligi'nde kalmıştın falan derseniz, evet arkadaşlar, ee, ben Şampiyonlar Ligi play, birinci ayağını tabi playoff turunu atladım, birinci maçını. Neyse, buradan devam edeceğiz. Bir maç yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Şükrü Saraçoğlu'nda Medipol Başakşehir'le karşılaşacak takımımız. Takımımız. Bakalım ilk, ilk şeyde kazanmıştık arkadaşlar. Ee, ilk bölümümüzde kazanmıştık. Kimi yenmiştik? Osmanlı'ydı galiba, tam hatırlamıyorum. Neyse, Medipol Başakşehir karşısında da bir galibiyet istiyorum açıkçası. Bekliyorum takımımdan. Sonuçta ben oynuyorum aslında yani. Neyse, maç başladı. Ee, arkadaşlar premium çekilişim olduğunu biliyorsunuzdur. Evet, ona lütfen katılın yani. Kanalıma abone olun lütfen. Neyse, artık spikerlik mi yapayım? Ne yapayım? <clears throat> Başlayayım mı spikerliğe? Van Persie. Van Persie çalımını atamadı Robin Van Persie. Şimdi top geçti Cenk Şahin'e. Başakşehir hızlı çıkıyor. Nani ile kazandı topu sarı lacivertliler. Luis Nani geçti rakibini Nani. Nani bıraktı Van Persie'ye. Van Persie tekrar Nani'ye. Nani güzel çekti. Açtı ortasını. Varmadı top. Ee, o takım arkadaşına Souza. Volkan Şen. Volkan vurdu kaleci. İkinci şut, gol ve direkt. Direkten döndü. İnanılmaz pozisyonu kaçırdı Fenerbahçe. Ee, arkadaşlar bu arada İlhan da arkadaşım, o da bir Extreme videosu çekmiş. Yani onun da kanalına abone olursanız o da sevinir yani. Onu da videoyu güzel bir şekilde çekmiş yani. Bayağı bir iyi bir video çekmiş arkadaşlar. Onda berabere kalmış galiba. Benim hatırladığım kadarıyla yani.
Ama böyle ne bileyim bir maç yapınca bile benim ilk şeyde on dakikayı bulmuştu video ama bun, onda bayağı bir böyle şey mal mal şeyleri atlamıştık. Ya bunda ben o şeyleri geçtim, boşuna gitmesin siz sıkılmayın diye direkt maç gününe geldim arkadaşlar. İyi mi ettim bilmiyorum ama ya bundan sonraki maçları oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nin playoff turu ikinci ayak maçını da atlayacağım. Diğer geri kalan bütün maçları oynarım diye düşünüyorum ve gol attık bu arada arkadaşlar Volkan Şen'le. Konuyu bitirmeden golü söylemeyeyim dedim ama yani çoktan atmıştık. Neyse bir sıfır öne geçtik artık Medipol karşısında otuz dördüncü dakikada. En son kaçıncıydık? üç puan almıştık ama sıralamamızı aynen beşinciydik arkadaşlar. İyi hatırlıyorum, beşinciydik galiba. Hatta ilk üçe girerim falan demiştim ama şoka uğradım yani. Sivas dört sıfır yenmişti galiba. Her neyse. Arkadaşlar yani ben P E S serisine on birden itibaren başladım. on altıya kadar getirdim. Yani on altıya bir de Extreme yükledim. Yani İlhan da istedi versene Extreme'i falan. Verdim arkadaşlar, indirdik ama bir takım sorunlarla karşılaşmış. Yani onu da beraber çözdük. O da çekiyor Extreme videosu. Onun videolarını da izlersiniz. O da güzel videolar çekiyor gerçekten. Ben, benim hoşuma gidiyor onun videoları da. İlhan J iki kanalından izleyebilirsiniz onu da. Neyse biz tekrar maça dönelim. Doka'ya doğru, Doka'ya doğru. Volkan Demirel kalesini terk etti. Nani, Nani, orta yuvarlakta Nani. Luis Nani güzel geçti. Van Persie hızlı pas. Epureanu. Van Persie, Epureanu'dan hata, Van Persie kazandı, bıraktı, vurdu dışarı. Bir müdahale var galiba orada. Bakıyorum aynen var diye görülüyor ama out dedi hakem. Neyse ya, nasıl olsa bir sıfır yeniyoruz da böyle derken şimdi gol yemeyelim. Arkadaşlar sol üst köşede görüyorsunuz scoreboard'u, gerçekten Extreme'le beraber. Çok güzel logolar, scoreboardlar falan da gelmiş. Gerçekten Extreme bayağı bir emek harcıyor buna. Çok yani teşekkürler onlara da. Yani P E S'i bu kadar çok değiştiriyorlar. Çok da zor iş arkadaşlar. P E S'in yani o eski halini böyle bir şeye çevirmek.
Herkes hadi be daha çıkaramadım mı Extreme falan diyor ama arkadaşlar gerçekten yani biz de onların yerinde olsak çok zor bir iş bence bu. Yani iyi, öyle zor bir iştir diye tahmin ediyorum bu kadar şey yapmak. Ya Konami aslında oyunun detaylarını falan FIFA'dan daha iyi yapıyor ama nedense Konami'ye yani E A Sports ne bileyim böyle işte Süper Ligi falan ekliyor. Sonuna kadar ligleri lisanslıyor. Ama Konami arkadaşlar zor mu geliyor artık? O sadece böyle oyun grafiklerini falan daha güzel yapıyor E A Sports'tan. Ama Extreme'e de teşekkürler yani. P E S'i bu hale çeviriyor. Gerçekten çok güzel yapıyor. Hadi bir gol. Gol mü değil? Ah be Van Persie be. Nasıl kaçırdın onu be? Arkadaşlar video yedi dakika oldu. Dakika yetmiş altı. Daha değişiklik yapmadım ama değişikliğe gerek duymuyorum şu an. Herkes iyi oynuyor bana göre. Volkan. Ama ne bileyim Van Persie'yi pek beğendim denilemez yani bu maçta. Neyse ya, Nani çok iyi oynuyor bu maçta gerçekten, çalımlar falan. Çalımları çok iyi gerçekten Luis Nani'nin ama bu yakışmadı işte. Luis Nani'ye yakışmadı bu. Hiç mi? Hiç yani. <clears throat> Arkadaşlar bunun ardından ee, ne bileyim başka farklı oyunlardan videoların da gelmesini gel gelebilir yani, öyle ayarladım bir şeyler ama yani ayarlamadım aslında tam ama hani düşünüyorum farklı oyunlarda çekebilir miyim indirip de. Aslında arkadaşlar çekebilirim çok rahat ama onları indirmek mesele. Neyse ben gene de bir uğraşırım. Şöyle bir, bir gol daha atsaydık ya be. Ah be. Aha. Aha. Hadi. Ya Allah kahretmesin. Ah, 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 ah. Nani son dakikada direkt dibinden dışarı atıyorsun ya. bir sıfır kazandık. Bir ligdeki durumumuzu da göstereyim arkadaşlar. Nasılmış bakalım durum. Evet, Galatasaray üç sıfır yenmiş bayağı. Yani dördüncülüğe yükselmişik en azından.
Yani durum bu. Biz iki galibiyet diye üç puan, yok altı puanmış. Ben avaraja bakmışım. Neyse tamam, altı puandayız. İyi ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.